Geçinebiliyor musunuz?
Abla kim geçinemiyor? Bana bir diyorlar kim geçinemiyor? Kim? Ah şimdiki bu hayatta kim geçinemiyor? Ama her yerde savaş gidiyor. Bir burada sükütlük. Erdoğan dayı gene size ne yapsın? Bir bana diyorlar o gene kim?
Ama çok var geçinemiyorum diyen.
Ha sen çık, çık yola, çık yola da bak hele ki arabadan geçemezsin.
Mesela asgari ücretli.
Arabalar eğer geçinmezse bu kadar araba gezer mi?
Peki onlar arabası olanlar. Evet, yani sonuçta seksen milyon ülke.
Ha böyle yok, böyle geçiniyor.
yirmi milyon araba vardır belki.
Ha.
Ama bu ülkenin yüzde kırk altısı asgari ücretle çalışıyor ya, yarısı.
Ha.
Şimdi bu yarısından bahsedelim. Şimdi bunlar beş bin beş yüz lira maaş alıyorlar.
Ha. O kiralar, kiraları onlar kendileri kaldırtırıyorlar.
Kiralar ne kadar?
Kendileri kaldırtırıyorlar.
Ama denetim?
Bunlar, bunlar, ha ben Ahıskalıyım. Ben Ahıskalıyım. Bu dünya, dünyada dünyada hiç kim aç kalmaz. İşleyene her vakit ekmek var. İşlemeyene işle.
Peki asgari ücretliyi konuşuyorduk. Ne yapsınlar şimdi? Siz benim sorularıma cevap verin. beş bin beş yüz lira maaş alıyorlar. üç bin dört bin kira veriyorlar. üç bin dört bin gitti kiraya.
üç bin dört bin hele kira ben görmedim ben.
Ne kadar kiralar burada?
iki bin.
Milyara da var, iki milyara da var.
Hadi iki bin versin.
Ha.
Bak beşi de var. Ortalama dedi. Hadi iki bin versin.
Ha.
beş bin beş yüz alıyor. iki bin lira vardı kiraya. Geriye kaldı üç bin beş yüz lirası.
Zor geçiniyor bütün millet. Bütün millet sesini çıkarmıyor ama bir gün patlayacak. Başka bir şey demiyorum sana.
Bakın.
Yok. O hep ya,
Zor geçiniyoruz.
Elektriği kim istikrar?
Ablacığım ben konuşabilir miyim?
İki sefer çıkarttılar elektriği.
hep yalandır. Hep yalandır.
Yalan mı söylüyor insan?
Hep yalandır.
Konuşun buyurun.
Ben konuşuyorum. Şimdi bu A B D'deki e, asgari ücrete geçinebiliriz diyor değil mi? Ben beş buçuk milyar maaş alıyorum ve diyor ki evler iki milyar üç milyara yok diyor. dörde de var, üçe de var. Maalesef geçinemiyoruz. Arkadaş kendini düşünüyor, başka değil. Hep kendi ekonomi diyoruz ya. Şu anlıkta e, Türkiye çok sıkıntılı. Ben sıkıntılıyım. Ben neden ev bulamıyorum? Suriyeliler yüzünden ev bulamıyorum değil mi? Suriyeli beş, beş milyar veriyor, oturuyor. Ama kendi vatandaşını devlet neden ekonomisini düzeltip de düşünmüyor? Ben asgari ücrete çalışıyorum değil mi? Kaç para alıyorum? Beş buçuk. Hadi mesai yaptım, altı milyar aldım. üç, dört, üç milyarını kiraya verdim. Yemesi, içmesi, telefonu, cartı curtu. Ben nasıl geçineceğim? O lüks arabalar beni ilgilendirmiyor. Onlar zengin. Onlardan bıktım zaten de. Ne yapıyorlar işte ben falan. Bu adam kendini düşünüyor ya. Ancak kendi durumu iyi. Nasılsa oh keyif gidiyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Biz ne yapacağız? Siz doğru diyorsunuz. Asgari ücrete geçinemiyoruz. Sıkıntılı. Herkes ana baba, baba parası yiyor. Ben baba parası yemiyorum. Ama ekonomide sıkıntılı. Ve bu parti yirmi yıldır burada. Ne yaptı? Ne yaptı ya? yirmi yıldır hükümette ne yaptı ya? Ne yaptı? İşte bu.
Adam gelmiş diyor ki asgari ücrete geçineceğim. üç milyar kira vereceğim. Elektrik, su, doğalgaz. Nasıl geçineceğim ben ya? Yalan söylüyor ya bu. Neymiş ancak kendi böyle keyfi yaşıyor. Ondan sonra böyle şey diyor yani artık öfkeliyim.
AK Parti seçmene bir şey anlatamazsın abi sen. Bak AK Parti seçmene hiçbir şey anlatamazsın.
AK Parti, ben AK Parti'ye oy vermeyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi bak?
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
AK Parti seçmeni bak AK, AK Parti seçmeni ikiye ayrılıyor abi. İkiye ayrılır AK Parti. Bir, menfaatçiler var abi. Geçinenler var. İki de cahiller vardır abi, anladın mı? Bu ülkede bak bir şey söyleyeyim mi?
yirmi yıldır ne yaptı? yirmi yıldır bana onu söyle.
Oy da versen, oy da vermesen onun peşinde yürüyen o kadar sofiler var ki yani yalancı dinciler, yani sahte dinciler.
Ha. Ha. Ya yürüsün, ben yürümüyorum.
Bu ülkede, bu ülkede, bu ülkede yedi kere yediyi hesaplayamayan insanlar olduğu sürece
Ben mi boş konuşuyorum? Ben asgari ücret beş buçuk milyar para alıyorum.
Sesini duysan olur, duyuyor.
üç milyar kira veriyorum. Nasıl geçineceğim?
Hayır, sesini duy, duyuyor mu?
Evlendim, ne yapacağım?
Kulağını kapatıyor, ee, gülüp geçiyor.
Kim o?
bakın bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kim olursa.
Ben yurt dışında yaşıyorum. Fransa'da yaşıyorum, Marsilya'da. Biz üç ayda bir elektrik faturası ödüyoruz. Ben iki ayda Türkiye'ye gelmişim. Ailem burada. Türkiye'ye geldim. Bak ben dün bin lira elektrik faturası ödemişim. Yani gerçekten buradaki insana, arkadaşlarıma falan bakıyorum. Gerçekten çarşıya çıkacak paraları yok. Yani adam çarşıya çıkıp ne yapacağım diyor. Düşünün bir yere yemek yiyorsun abla. Bir yerde yemek yiyorsun iki yüz üç yüz liraya.
Ne oldu?
dört yüz lira yemeği haydi. Vermeyen namussuzdur haydi.
Abi dört yüz lira neye yetsin?
Kime vereceğim?
Niye? Ne arıyorsun?
Abi ne neye yetsin? Öğrenciyiz, nasıl yetsin?
on iki bin lira. Vay günah.
Abi, abi sen on iki bin lirayla kaç kişi geçindirebiliyorsun?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir kırk uçak var onu da vurdular sattılar.
Olmuyor abi, geçinilmiyor valla.
Bir dakika sakin konuşalım.
Abi öğrenciyiz.
Hayır.
Asgari olmuş ne kadar?
Abinin herhalde bir şey soracağım. Bak bir şey söyleyebilir miyim? Abi galiba abinin galiba Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından haberi yok.
Anlamadım ben ne dediğini onu.
Türkiye'de şu an Türkiye'nin şu an yarısından fazlası orta kesim zaten yok, alt kesim var. Milyonlarca insan zaten asgari ücrete geçemiyor. Hadi milyonlarca insan dört yüz lira çalıştır. Öyle bir şey değil. Evet. Yani bugün sen asgari ücrete zam yapıp yapmama önemli. on bin lira bile olsa asgari ücret senin aldığın şey enflasyona göre yükselirse asgari ücretin anlamı yok. Bugün asgari ücret bin altı yüz lira olsun, ben razıyım. Ama aldığım şeyin değeri olsun. Paranın değeri yok. Bakın yurt dışında siz nereye gidersiniz gidin. En kral yere gidin, yiyeceğiniz en pahalı yemek ne kadar biliyor musunuz? yirmi euro ya. Orada bizim gibi gençler bak mesela bizim gibi gençler hepsi Mercedes'lere biniyor, B M W'lere biniyor. Bak bunu samimi söylüyorum.
Abi yurt dışındasın zaten, kurtarmışsın kendini.
Bir B M W ne kadar?
Abi niye geliyor? Abi burada sen bir şey aldığın zaman abi mesela diyelim yüz on liralık bir alışveriş yaptığında zaten markete gidip iki tane şey alınca yüz on lira tutuyor. Abi hepsi K D V, hepsi hepsi.
Buradaki insanın en büyük sorunu ne biliyor musun? Adam diyor ki sen euro alıyorsun. Burada bir euro yirmi lira değil mi?
Abi euro alıyorsun, kurtardın, bozdur burada on sekiz lira, yirmi lira.
Örnek ver. Hayır hayır. Hayır mesele o değil. Mesele o değil. Mesele ne biliyor musun? Mesela diyelim ki bir euro yirmi lira değil mi şu an? on yedi lira mı on sekiz lira öyle bir şey. Şimdi euro bir lira da olsa yirmi lira da olsa oradaki insan bir telefonu, mesela benim telefonum iPhone yedi Plus, tamam mı abla? Şu an telefonum üzerimde gösteremiyorum. Orada üç günlük yevmiyenle alıyorsun. Yani orada ne kadar enflasyon şu olursa olsun sen uyguna bir şey alabiliyorsun.
Tamam da eleştirirsin. Hırsız diyemezsin.
Eleştiriyorum işte.
Hırsız diyemezsin.
Eleştiriyorum.
Hırsız diyemezsin.
Eleştiriyorum.
Ya ne yapıyorsunuz?
Cumhurbaşkanı hırsız diyemezsin.
Eleştiriyorum, eleştiriyorum.
Diyemezsin. Sen kimsin ya?
Tamam.
Nasıl kim?
Alo.
Ben Türkiye vatandaşıyım.
Alo.
Tamam abi. Tamam.
Bey, e, hanımefendi burada kent meydanında bir röportaj yapıyorlar.
Neyi kaybolacağım abi? Suç suç. Neyin suç abi?
Bir tane beyefendi Cumhurbaşkanı'na hakaret ediyor.
Neyin suç abi? Ben hakaret etmiyorum. Hırsız diyorsun, suç.
Tamam.
Kent meydanında.
Bu adamı gönder. Ya daha ne olsun?
Tamam. Yani bu ne hakla Cumhurbaşkanı'na hırsız, e, bu Türkiye'nin en büyük hırsızı diyor. Evet, kent meydanında. Tamam, tamam burada.
Her yeri cami
Tamam.
Bak abi.
doldurdu da ne oldu abi?
Tamam.
Ben sana sadece şunu diyeyim.
Burada kavga etmenize gerek yok.
Bir dakika, eleştirirsin.
Bak ben sana bak.
Hayır, ben Kemal Kılıçdaroğlu da olsa, Cumhurbaşkanı olsa aynı şeyi yaparım.
Ben bak beni dinle. Bak yüksek konuşma. Bak yüksek konuşma. Bak beni dinle.
Eleştiririm.
Bak beni dinle.
Bir, bir saniye.
Tamam.
Sen bırak beni dinle. Sadece bana şunun açıklamasını yap.
Ha, dinliyorum. Ha?
Ensar Vakfı nedir?
Ya sen onu geç.
Bak beni de hayır beni dinle.
Bak eleştirirsin.
Bak beni dinle. Bak beni dinle.
Eleştirirsin.
Bak beni dinle.
Ondan sonra yaptığı yanlışları söylersin.
Sen ben sana bu soruyu cevap ver.
Niye gidiyor? Niye gidiyor?
Ya boş ver sen.
Hayır, niye gidiyor?
Sen boş ver. Ben sana soruyorum.
Sen de mi hırsız diyorsun?
Ensar Vakfı ne? Ensar Vakfı ne?
Neyi vakfı? Ya beni ilgilendirmez.
Ensar Vakfı ne?
Ben Cumhurbaşkanından dolayı söylüyorum.
Amerika'da şu an Ensar Vakfı biliyor musun? Bak, bak beni dinle.
Bak.
Ensar Vakfı şu an Amerika'da, Washington'da.
Sen niye dinleyeceğim ki? Ne anlatıyorsun ki sen? Ben sadece kimin?
Bak ben sana hırsız olduğunu anlatıyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın ve yandaşlarının.
Recep Tayyip Erdoğan'ın hırsız olduğunu söylüyorsun.
Evet.
İspatın, delilin var mı senin?
Var.
Ney?
Var, ben sana anlatıyorum.
Ney?
Beni dinleyeceğim mi?
Tamam.
Bak beni dinle.
Ne?
K D V en büyüğü.
Yok. Bak sen beni dinle.
Ya Allah sen daha
Ya abi ya neler ki abi bak abi sen de bana şu an böyle diyemezsin. Ben küçük olduğum halde bunların
Bekle bir saniye. Bak bekle.
Tamam, ben seninle
Abla.
farkındayım.
muhatap olmuyorum. Susar mısın?
Biz de seninle olmuyoruz abi. Sen bu zihniyetle gidince
O zaman olma. O zaman olma. Olma.
Bak ben sana şunu anlatıyorum. Ensar Vakfı bak. Ensar Vakfı Amerika'da bak bak bir saniye beni dinle.
Hayırdır? Bir dakika hadi. Hayırdır, benim nasıl tartışacağımı sana mı soracağım?
Bak.
Hayır, kız sana diyorsun ki dünkü çocuk diyorsun ama doğruları söylüyor.
Neyi dünkü çocuk doğrular söylüyor?
Doğruları söylüyor.
abi bu devleti biz kurtaracağız.
Ya sen neyi doğru söylüyorsun?
Biz geliştireceğiz burayı.
Ya.
Sen Yunanistan'da neler döndüğünü biliyor musun?
Sen biliyor musun abi?
Ne dönüyor?
Bizi ilgilendirmiyor ki Yunanistan'da olan
İçinde misin? İçinde misin?
O zaman Ensar Vakfı'nın içinde de değilsen bunları söyleme.
şeyler.
Yo çok basit. Washington'da Ensar Vakfı'nın kule dikmeye ne hakkı var? Nasıl dikiyor? Amerika'da Washington'da kulesi var böyle bildin otuz beş katlı.
Ya sen Cumhurbaşkanı'na ne, ne sıfatla hırsız diyorsun?
Çalıyor. Bu kadar.
Neyi çalıyor ya?
iki trilyon bak iki trilyon.
Neyi çalıyor? Ne iki trilyonu?
iki trilyon var.
Var mı delilin belgelin? Ne? Hani çıkart.
Var evet. Çıkarttı Kılıçdaroğlu bak.
Nerede? YouTube'da yazılanlar söyleme bana haberleri.
YouTube'u geç.
Sen sen hangi sıfatla, hayır da sen hangi sıfatla Cumhurbaşkanı'na hırsız diyorsun?
Mahkemede, Sayıştay'da ve Yargıtay'da. Beni dinle. Bak beni dinle. Beni dinle ben sana anlatayım. Dinle beni ben sana anlatayım.
Anla, dinlet.
Cumhurbaşkanı hiç yalanlamadı.
Bir saniye, ben bundan konuşuyorum.
Bir saniye bak.
Yalanlamadı.
Bununla konuşuyorum.
Yalanlasın o zaman.
Lütfen bununla
Dur abi.
Bir saniye.
konuşuyorum.
Dur abi.
Bununla konuşuyorum.
Beni dinle.
Seninle de konuşuruz.
Beni dinle.
Allah Allah.
Ne dedi?
Ha ne dedi?
Kılıçdaroğlu ne dedi? Ben sana dedi.
Ne dedi?
Manadasın.
Kılıçdaroğlu kim?
Bak beni dinle.
Kim?
Bak beni dinle.
Çıksın o söylesin.
Ben sana dedi. Söyledi zaten. Man adasına dedi. Gönderdiğiniz parayı ispatlarsam dedi.
Ha?
İstifa edecek misin dedi.
Ha?
Edeceğim dedi.
Kılıçdaroğlu ne dedi?
Şu ispatladı.
Ne ya nelerini dedi istifa edeceğim dedi.
Sayış. Bak beni dinle. Beni dinle abi.
Adam kalkmış Sakarya Savaşı diye bir şey yok, Sakarya Savaşı diyor.
Bak beni dinle. Beni dinle.
Ya neyi biliyor Kılıçdaroğlu?
Beni dinle. Beni dinle. Sen boş ver Kılıçdaroğlu. Beni dinle. Ben sana anlatıyorum.
E o zaman Kılıçdaroğlu'nu anlatma bana.
Ben sana Kılıçdaroğlu'nu anlatmıyorum. Ben sana bu ülkenin hukukunun vermiş olduğu, beni dinle.
Anlatmayacağım bana. Ha. Kardeşim bak iyiyse el...
Bak beni dinle.
Ha?
Beni dinle.
Ha?
Bu ülkenin hukukunun vermiş olduğu Yargıtay kararını ben sana söylüyorum. Eğer sen bunu onaylamıyorsan, bak sen bana, bak beni dinle.
Ya bir saniye sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyiyse, çok iyiyse ne sen ne dinleyeceğim ya durmadan beni dinle beni dinle.
Beni dinle. Dinlemeyi bileceksin.
Bir de ben izle sen dinle.
Ben sana hırsız olduğunu
Hayır.
Ispatla dediniz, ispatlıyor.
anlatıyorum.
Az
Ben sana
Ispat,
anlamadım.
hırsız olduğunu söylüyorum.
ispatla dediniz, Yargıtay kararından bahsediyor size.
Hangi Yargıtay kararı?
Man Adası davasından bahsediyor.
Cumhurbaşkanı'nın bizzat hırsız olduğunu mu söylüyor Yargıtay?
Evet. Evet.
Onu mu söylüyor? Bir dakika.
Yargıtay'da ispatlanan Man Adası davası belgesi doğru.
Yargıtay bizzat onu mu söylüyor? Size soruyorum.
Evet.
Yargıtay Cumhurbaşkanı hırsız mı dedi?
Man Adası belgeleri doğrulandı.
Hırsız mı dedi? Yargıtay Cumhurbaşkanı'na hırsız mı dedi? Onu söylüyorum.
Üç tane savcıyı görevden aldı.
Onu söylüyorum. Bir dakika.
Üç tane.
Yargıtay Cumhurbaşkanı hırsız mı dedi?
Man Adası belgeleri doğrudur dedi.
Neyi doğrudur?
Man Adası belgeleri doğrudur dedi. Oradan.
Nasıl doğrudur?
Doğrudur, çalınan para.
Peki ben de sana şunu söyleyeyim. Muhalefet yandaş gazeteci anlaşıldı. Ben de sana şunu söyleyeyim. Çok iyiysen çıkarsın seçimde kazanırsın. Milleti de susturursun. Her seçime giriyorsun. Seçimden sonra bu hırsız şu. Ya kaç kere seçime girdi Kılıçdaroğlu?
E tamam da.
Soruyorum. Hayır.
E tamam da ben şu an sizin oyunuzu sormuyorum ki.
Demokrasi ülke. Tayyip Erdoğan'a diyorlar ki diktatör. Diktatör dediğim böyle mi olur? Hakaretler yapıyorlar. Bunun gibi kişiler hırsız diyor. Birisi hırsız deyip gidiyor. Cumhurbaşkanı diktatöre.
Diktatör zaten. Herkesi yargılıyorlar.
Diktatör olsa seni de dakikada alırlar.
Alıyorlar
Sen
Dünya diyor bunu, dünya diyor,
zaten.
sen Türkiye'de yaşıyorsun.
dünya. Dünya
Alıyorlar zaten.
Türkiye.
diyor, dünya diyor.
Alıyorlar zaten.
Ya biz sen senle konuşmuyorum bak
Diktatör diyor, dünya diyor.
Alıyorlar
arkadaşım.
Ama onunla konuşmasına
zaten abi.
Ya
izin vermiyorsun ki abi.
Alıyorlar.
nasıl izin vermiyor?
Vermiyor.
Bak alıyorlar.
Lan deminden beri konuşuyor ya,
Bildiğinin devam edip
Bak
hayret bir şeysin.
gidiyorsun sen.
alıyorlar zaten.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben bir büyük olarak ben konuşacağım, ben konuşacağım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana şunu söyleyeyim.
Sen bana iki cümle söyle.
Sen dur bir dakika.
Tamam.
De ki yargı, yargı yanlış karar verdi.
İyiysen kardeşim, iyiysen, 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 halk sana inanıyorsa çıkarsın seçimde kazanırsın.
Tamam. Tamam, bu kadar basit. Bu ülke zaten.
Bitti. Daha neyi anlatıyorsun Cumhurbaşkanı hırsızdır?
Bak sen bana hırsız değil diyorsun.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun hırsız olmadığını, melek olduğunu bana anlatsana.
Ben sana ispat... Ben sana C H P'liyim demiyorum ki. Sen bana ne Kılıçdaroğlu?
Ben onu örnek veriyorum.
Ha.
Sen hiçbir şey deme.
Tek bir şey söyleyeceğim.
Konuşuyorum. Ne diyeceksin?
Tek bir şey söyleyeceğim. Laiklik nedir abi?
Ya konuştuğuna bak ya.
Yok bir şey söyleyeceğim sana.
Laiklik nedir?
Laiklik nedir?
Ben sana şunu söylüyorum. İyiysen çıkarsın seçime, tamam mı?
Hı hı.
Kazanırsın. Bitti.
Tamam, bu kadar.
E tamam, niye kazanamıyorsun?
Ben sana diyorum.
Demek ki sende bir eksiklik var
Çünkü
Müsaade bir,
kardeşim.
çünkü bak kazanamayışının sebebi
müsaade bir, müsaade bir, müsaade bir, şimdi bakın.
Buyurun tabii.
Ben Şehmus, bin dokuz yüz elli üç doğumluyum.
bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Gözlerinden öperim.
Bir de ayrı bir şey söyleyeceğim.
Hep müsaade buyur, müsaade buyur.
Pardon, çok özür dilerim. Tabii ki.
Hepinizi seviyorum. Gözlerinden öperim. Tam kahraman, kahraman Atatürk zamanında. Şimdi bu diyelim ki Sayın Cumhurbaşkanımız, o konuyu açalım. Cumhurbaşkanım benim tek cumhurbaşkanım değil. Senindir, onundur, onudur. Eğer baba ben bu yaşımda eğer yanlış yaparsa ben söylerim bak. Ben söylerim. De ki niye? Bak dış devlete gittiği zaman ayağını üst üste atıyor. O Rusya'dır, o Amerikan, o Fransa, o Çin. Bak, bak, bak. Ne müsaade buyurun bak benim yaşıma saygı duyuyorum. Bak ayağı üst üste atıyor. Onlar hepsi patlıyor. Diyor ki ya bu Cumhurbaşkanı nerede bu Türk? Yani sen Türk, senin gözlerinden öperim. Onun için bu, bu adam baba gece Cumhurbaşkanı gece gece bir saat iki saat uyuyor. Senin için, benim için, onun için, hepimizin için uyuyor. Onun için Cumhurbaşkanı baba hepimizin Cumhurbaşkanıydı, ondan gurur duyuyoruz. Evet.
Şimdi sana tek bir sorum. Bu ülkenin itibarı, yani dışarıya kendisinin itibarı mı önemli yoksa buradaki insanların geçim sıkıntısı mı önemli? Sadece bana bunu söyle abi. Hangisi önemli?
Ha, tabii sen sen bunu diyorsun ya. O bu Suriye, bu Suriye milleti tabii halkı geldi ya, dış devletlerden geldi.
İtibardan bahsediyoruz. Sen bana Recep Tayyip Erdoğan'ın dış devletlere karşı itibarından bahsediyorsun. Ben de sana diyorum ki bıraksın itibarı. Yurt dışına itibar göstermesin, dönsün ülkesine, buradaki insanlara itibar göstersin. Buradaki insanlar kendilerine itibar göstersin. Bugün bak zaten bu adamın Muğla'da yazlık sarayı var. Doğru mu? Bir tane daha yapacağım dedi. Yetmedi. Diyor ki karısı porsiyonları küçültün. Az yiyin. Ya sen bir millete nasıl bunu diyebilirsin? Ama kendi dönüp diyor ki ben diyor itibarımdan ödün vermem.
E herkes bak iyi ki dedi, ben saygı duyuyorum sana bak. Saygı duyuyorum sana. O o öyle değil. Ben söylüyorum. Bugün benim de kaç dairem var? Yedi dairem var. Yedi tane dairem var.
Bunu ne zaman aldın? Bana bunu ne zaman aldığını söyle.
Arazim var. Arsam var.
Bana bunu ne zaman aldığını söyle.
Tay Tayyip Erdoğan'ı ben söyleyeyim, Cumhurbaşkanı. Tayyip Erdoğan'ı maalesef sen kendin gözünle göreceksin.
Kurban oldum, boş ver Tayyip'i.
Üç tane şahit olacak.
Yedi daireyi ne zaman aldın?
Yedi daireyi daha eskide almış.
He, şimdi ben niye alamıyorum?
Eskide çoktan almış.
Ben niye alamıyorum ben?
Yok yedi daire inanmıyorum.
Sen
Yedi dairesi yok.
ben bir daire alamıyorum, bir daire.
Yedi dairesi yoktur. Bak.
Bak senin yedi dairen var mı?
Benim var.
Yedi daireyi sen zamanında alabiliyorsan ben şu an niye bir daire alamıyorum? Bir ya geçtim şunu. Bak ben şu telefonu almışım on dört bin beş yüz liraya. Bu telefon yedi bin lira. yedi bin lirada devlet bunun üzerinden vergi alıyor.
Ya sen bunu üretmiyorsun, yapmıyorsun. Gelip milletin cebindeki parayı almaya gelince çok rahat alabiliyorsun. Senin böyle bir şeye hakkın var mı devlet olarak? K D V'ye bir şey demiyorum. Her devlet alıyor. K D V devletin hakkıdır. Ama özel tüketim diye bir şey var. Telefon özel tüketim değildir. Araba özel tüketim değildir. Yattır özel tüketim.
Şimdi yeğenim ben bir şey söyleyeceğim, gözlerinden öperim baba. Ya her bir her bir ferdin kapısında üç araba, iki araba, dört araba var. Ben sokağa çıkıyorum.
Hani nerede ya? Kimin kapısında dört araba var ya?
Bak mahalleye çıkıyorum, ekmek bak bak ekmek poşetlerde doludur ekmek.
Bunlar her ülkede
Ekmeği
Beyefendi kimin kapısında dört araba var?
böyle.
efendim?
Hangi vatandaşın kapısında dört araba var? Burada gençlerin hanginizin arabası var dört tane beyler? Yok. Yok.
Kimin var?
Dört tane araba var.
Vardılar, vardılar.
Hani?
Araba var.
Hani nerede nerede? Nerede beyefendi? Kimin kapısında dört?
Bak senin var.
Ben otuz yedi yıl memurluk yapıyorum.
Senin olmayabilir.
Aldığım maaş nedir?
Baba senin olmayabilir.
İki tane üniversite. Bırak beni.
Baba sen.
Bırak beni. Şuradaki gençlere sesleniyorum. Hanginizin dört arabası var? Bir arabası olan hangisi var? Boş konuşuyorsunuz siz. Öyle benim yedi tane dairem var.
Diyorlar.
Dört arabam var.
Yok.
Ne zaman kazandın arabayı?
Bak şu an ne biliyor musun bak?
Demin diyor iş kazanacak.
Ülke ne şu an biliyor musun?
Adam iki tane okul bitiriyor.
Ülke bitti.
Üç tane boş geziyor ya.
Bırak abi, ben ziraat
Bak ülkeyi
Konuşuyorsunuz ya.
mühendisiyim, bana izin verip ben işimi
bitirdi.
He, hani yapsın
yapamıyorum.
Bu ülkede yapılan
ya.
İşimi yapamıyorum, izin vermiyor.
yapıldı, bitti. Daha diyor ki ben sizi diyor ezeceğim.
Konuşuyorsunuz. Boş boşuna konuşuyorsunuz.
Niye biliyor musun? Bana kimse tutup da Recep Tayyip Erdoğan'ın Türk olduğunu inandırmaz. Niye biliyor musun? Değil. Çünkü bu adamın dedesi Ermeni, diğer dedesi Rum.
Ya kardeşim bakın Ermeni falan olması önemli.
Bak o kelimeyi kullanma.
Ülkeye yararlı mı? Yok.
Yok.
Şu gençlerin hangisi yararlı oğlum?
Ayıptır.
Benim iki tane çocuğum vardı.
Bak Türklere saygı duysa, Türklere, Türklere saygı duysa
İş Ziraat mühendisi. Bir sürü insan var burada. Öyle havadan konuşmayla olmaz bu işte.
Ben seni sevdim ama öyle yanlış diyorsun.
Yedi tane dairesi var. Ne
bu adamın
Öyle bir şey deme.
zaman kazandı?
Türklere, bak Türk ya da Kürt fark etmez.
Nereden kazandı?
Bu ülkenin kendi has vatandaşına saygısı olsaydı bu kadar Arap'ı bu ülkeye getirip onlara istediği desteği verip Türk milletini bu kadar ezmezdi.
Beyefendi Kürt Türk karıştırmayın. Niye Kürt Türk'ü karıştırıyorsun?
Onun
Burada
Yok yok
onun yan
herkes aynıdır.
yok o değil, ben aynısını.
onun onun yanlışlığı, onun yanlışlığı olsaydı bugüne kadar dayanmazdı. O kahramandır.
Hangi kahraman?
O dünyanın kahramanıdır Tayyip Erdoğan.
Ne kahraman? Ne kahramanı ya? Kahraman ne kahramanı?
Bir dakika. Al. Yüzde yüz engelliyim. Kalp hastasıyım. Dışarıda yatıp kalkıyorum.
Kahraman, kahraman nerede oldu? Ne oldu?
Açım.
Saçma yok öyle.
Hani devlet?
Öyle olmaz yani.
Hani devlet?
Kahraman. Kendi cebinin kahramanı.
Al.
Bir yüzlük de geldi.
Ameliyatım, kalp ameliyatım. yirmi altı yaşındayım. Devletin bana bakması lazımken ben devlete bakıyorum. Bak kalp ameliyatı oldum. Mitral kapak ameliyatı.
Ha görünce kaçtı gitti dayı.
Peki bu engellilik durumundan dolayı aldığınız herhangi bir yardım var mı?
Yok, benim yok. Ben almıyorum.
Sen bir milyar üç yüz kırk lira maaş alıyorum. Ev bulamıyorum. Onunla geçiniyorum. Bir de dışarıda yatıyorum.
Devlet bana diyor ki sen engelli değilsin.
Dışarıda yatıyorsunuz.
Efendim? Evet.
Dışarıda yatıyorsunuz.
Evet, ilaçlarım da var. Ondan bundan dile ekmek ekmek parası istiyorum, dileniyorum yani. Alın raporum da burada. Yüzde yüz.
Şimdi sizi dinleyeyim.
Ben en, devlet bana diyor ki sen diyor engelli değilsin kardeşim. Ben mitral kapak ameliyatı olmuşum. Açık kalp ameliyatı.
Devletin bana bakması lazımken ben devlete bakıyorum. Nasıl bakıyorum? Her şeyle bakıyorum. Bak abla, bu iki iki dörttür, nettir. Bu ülkede yirmi senede toplanan para, yeni parayla söylüyorum, iki trilyon dolar. Bu ülke, bu para ne oldu? Bu ülkeye yatırım var mı sizce? Var. Yapıldı mı? Yok, yapıldı. Kim yaptı bunu biliyor musun? Yap, işlet, devret. Adam geldi bunu yüz milyon dolara yaptı. Devletin kasasından beş yüz milyon dolar olarak geri alıyor. Sen madem devletsen yapman gerekeni yapacaksın. Tutup da yok Ensar Vakfı'ymış, yok şu vakfıymış, yok bu vakıf, bunları geç. Senin vakıfla ne işin var? Sen devletsin. Yani Ensar Vakfı'na yılda yapılan yardım şurada millete yapılmıyordur.
Vakıflar, dernekler var, evet.
Evet. Yapılmıyordur ya.
Hatta spor kulüpleri var.
Ya o kimdi? Oğlu var onun. Bilal Erdoğan mı? Neydir adı? Onun bir tane İstanbul'da kurmuş olduğu okçuluk derneği var. Akan paranın haddi hesabı yok. Yazık günah değil mi? Bu kadar insan emeği çalışması. Bakın ben bu telefonu alırken yedi bin lira vergi ödemişim. Bana dönüşü ne oldu? Hiçbir şey. Olay bu zaten. İnsanlar bunu anlamıyor. Yok, yok Müslüman, yok dinimizi savunuyor, yok şunu yapıyor. Ya savunmasın abi. Ben kendi dinimi kendim savunurum. Ben kendi memleketimi kendim savunurum. Sen benim yaşam ferahımı yükseltmek zorundasın. Refah yükselmesi lazım. Yükselmiyorsa sıkıntı vardır. Bugün geçen gün Cem Uzan çıktı şey Babala T V'ye. Çok güzel anlattı orada. Ee, Avrupa e, Avrupa Birliği'ne girebiliyoruz. Altta şunu diyor. Avrupa Birliği'nin kağıdını okuyan. Ben size bunun belgesini sundum diyor arkadaşlar. Avrupa bizi almak istiyor ama Türkiye girmiyor. Türkiye Avrupa Birliği'ne girdiğinde yolsuzluk bitecek diyor. Recep Tayyip Erdoğan geçeceksin, yok bizi almıyorlar falan değil. Avrupa Birliği herkesin kapısı açık.
Ama şimdi çok fazla araba vatandaşlık verildi ya.
Hı hı.
Şu anda Avrupa Birliği'nin bu e, bu şekilde alması bizi çok beklenebilir bir durum mu sizce?
Değil zaten şu an kendi vatandaşına bile yani üç kat arttı. Vize reddi.
Pasaport değerimiz düştü, evet.
Vize vize. Gidiyorsun iki yüz avro ödüyorsun dört bin lira. Senin vizeni iptal ediyor. Ya bu bir hakarettir. Geri paranı da vermiyor. Bu bildiğin Türkiye hakarettir. Zamanda biz Almanya'yla birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nda yan yana mıydık? Yan yana ittifaktık. Aynı gruptaydık. E sen beni niye almıyorsun şu an? O zaman savaşırken senin yanında Osmanlı varken problem yoktu. E şimdi niye yok? Ya bu kadar basit. Ülkenin itibarı bitmiş durumda. Düzelebilecek bir durumu var mı? Var. Çalınan paralar geri gelirse ve düzgün bir bütçeyle ülke gerçekten düzelir. Yani bugün saray yapmakla yok e, Somaya, Somali midir nedir bir ülke var. Oraya bu kadar para aktarmakla olmuyor bu işler.
Dışarının yardıma ihtiyacı yok. Geçeceksin. Bizim var. Gençlerin var. K Y K yurtlarının var. K Y K bursu alanlarım var. Kredi alanlarım var. Yazık günah. Diyeceğim bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.